Selamlar arkadaşlar. Ben Cihan Here. İlk videomda kendimi tanıtamadığım için üzgünüm. Bu yüzden kendimi ikinci videoda tanıtmak istedim. İstanbul Beylikdüzü'nde oturmaktayım. 21 yaşında, 1.70 boyunda, 70 kilo. <clears throat> Neyse, şaka şaka. Konumuza geri dönelim. Yaklaşık 6 aydır Twitch yayını yapmaktayım. Beni Twitch üzerinden takip ederseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Peki ya Twitch'te neler mi yapıyorum? Twitch'te Valorant, The Forest, Apex Legends, TFT, Path of Exile, LoL, CSGO bunlarla sınırlı kalmayıp bütün oyunları oynamaktayım. Sizler de gelirseniz beraber oynayabiliriz. Ve YouTube'a başlama kararı aldım. Haftada bir video, bazen iki video atacağım. Tabii ki de bunların sayısı gitgide artacak. Sizler de izlemek istediğiniz oyun varsa yorumlara belirtirseniz sevinirim. Altta açıklama kısmında Discord adresimi bırakacağım. Gelirseniz beni çok memnun edersiniz. İyi seyirler.
Dolduruyorum.
Taşarina.
Bıçakları kapıştıralım mı Cihan abi?
Ama Şanami'ninki daha büyük.
Olsun, önemli olan keskinliktir. Önemli olan işlevi.
Neyse biriniz ölün de ben silahını alayım.
İyi, ben arkada bekliyorum AFK.
Ben de.
Şey yaptım ya. Oğlum bizden değil değil mi? O kadar iyi oynuyor.
Çok kötü.
Aga City'ye kimse niye bakmıyor? Oğlum beni duyuyor musun?
Ne?
Duyuyor musun beni?
Duymuyorum.
Peki bir şey diyeceğim. O smoke neden attın kanka bizim zararımıza? Biz site'e giriyoruz kanka. Adamlar site'e girmiyor mu? Ben karşıda Omen falan var zannıyordum. O dünyanın en iyi smoke'unu falan attı dedim böyle. Bizim girmemiz için.
<laughs>
Cihan abi bu maçı da kazanırsa 300 lira. Oğlum ne oluyor? Aa,
Lan reis uçtu.
Neredesiniz lan? Nerede? Arkandayım lan.
Bak sen kendine niye smoke atıyorsun kanka?
Amına
Heaven atsan Allah çarpsın site'deki adamı öldüreceksin ya.
Ha, bizimki girmiş.
Bariyer kuruldu.
Var ya.
Şur orada amına.
Ayakta kalan son
İki
<laughs>
Şuradan.
kişi orada. Hatta galiba 3 kişi orada.
Abi ne yapacaksın?
Oynayacağım.
3. Abi parkur yapsana. <laughs> <laughs>
Aşağı doğru atlamasaydım keşke ya. Eğimin kaydı aşağı atlayınca.
Bence Q atsaydım daha iyiydi ama neyse. Olsun.
Şu atsam elimde de skill olmuş olacaktı onlar pikleyince.
O da doğru.
Bir kere.
Ben
Çıksana oradan, çıksana. Duvar kuracağım.
ya da hiç peeklemeyeceğim. Aha şey geldi.
Her şey çıkabileceğini sanıyor.
Aynen değil mi? Orada bir inandı. Al geldi.
Bir düşman kaldı.
Beyler skin var mı hiç ya, bakalım bir. Aman aman aman.
Oo.
Olmaz olur mu hiç TRS rezini.
Birim ne yapıyor amına koyayım 31.
Benim skin'i klası.
Sus sus sus.
Alo. Bu.
Hayır hayır hayır, yetiş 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 yetiş. Uy.
Lan.
Scope açınca niye bu kadar yavaş ya? Aa, Heaven yedi bir kere.
Ananı sikeyim.
Heaven yedi ya Jet. Aa.
On. Bu arada o birazcık daha ileri gitse var ya sen orada ölürdü.
Aga be. Gidemedim. Aha bıçak atıyor bana, bıçak atıyor.
お前は、何？
Bir düşman kaldı.
Atıyor bana. <laughs> Teşekkür ederim.
Oğlum 107 vurmuşum tek yememiş ya. 107 vurdum tek yememiş.
Arkalıyorlar. Ona at.
Ben gidiyorum C'ye kurmaya.
Atma.
Abi çıldıracağım, banım var diye ne info veriyor ben şey. 50 canı var adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse. Her şey Cihan abinin elinde.
Alır ya, 50 canı var.
Yetişemem. Maalesef. Kim vardı burada? Doldur vurun girelim. Vallahi bak tamam. Koş C'ye, koş C'ye, koş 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 koş.
Lan lan lan.
Bu gözler neler gördü?
Ne gör? Bir düşman kaldı.
Bu gözler neler gördü?
Ha geldi burası.
Gelemezsin amına koyayım.
Nice.
Uzun solunda mı sağında mı? Tamam, sağında.
Sondaydı ama sağa gitmiş.
Abi ejder var mı abi?
Ondan son. Arka abi.
Tamam yeter.
Diyeyim mi?
Bridge. Bridge.
İstesene bilirsen şunu.
Bombayı ben atar mısın? Bir de ejder ister misin? Ejder iste. Yere at onu. Ejder iste. Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Şimdi.
Evet ya.
Son 30 saniye.
Tamam gelemez bu saatten kolaydı.
Kısa ve acı bir hayat.
Helal helal.
Thank you.
Ay asil var lan.
Ezelim şu malları.
Neyime bak.
Çekilin yolumdan. Bir düşman kaldı.
Operatör mü?
Aynen.
Hem de bronz.
Burada sanırım ben hemen gördüm.
Kurban. Oha!
Orayı
Oha!
Adam hile ya, kesin hile.
O nasıl bir dönüş? Hile bir.
Silindi. Görevin daha bitmedi. Bir düşman.
Şerefsiz.
Kaçın bence.
Bunlar mal nereye ulti attı ama?
B'ye.
İyi savaştın.
One. Abi operatör. Ben şuradan.
Geri A'ya gitti. C'ye gitti.
Abi sola dön, burada ben varım arkanda.
Spike yerleştirildi.
Abi son maç oynuyor. Uy.
Oha.
Ya Yusuf'u.